C H P milletvekilleri sonradan aldığımız bilgiye göre bugün Şanlıurfa'mızı ziyaret etmişlerdir. Ve bu ziyaret kapsamında gerek Mehmet Akif İnan Araştırma ve Eğitim Hastanesi'nde gerekse Balıklıgöl civarında halkımızın tepkisiyle karşılaşmışlardır. Bu tepki sonrasında o yaptıkları açıklamalar da göstermiştir ki müfterinin adı ve iftira şekli değişmemiştir. C H P vekilleri girdikleri her ortamda bu şekilde halkın tepkisiyle karşılaşıyorlar. Ama bunu pişkinlikle karşılayıp başkalarının provokasyon olarak göstermeye de devam ediyorlar. Milletvekili nasıl, ne şekilde milletvekili oldukları ayyuka çıkan bu şahısların şahsımızla ilgili ifadeleri iftiradır. Belediyemizle ilgili ifadeleri hakarettir. Tasvip etmediğimiz bir siyasetçinin bu hale düşmesine üzüldüğümüz gibi bunun müsebbibinin de kendi tutum ve yaklaşımları olduğunu hepimiz biliyoruz. AK Parti'mizin ortaya koyduğu hizmetleri takdir eden halkımızın bu hizmetlere sahip çıkışını ve bu hizmeti inkar edenlere karşı ortaya koydukları tavrı görmezden gelmek bir şekilde bundan sonraki süreçte de ortaya sağlıklı bir siyaset koymayacaklarının da göstergesidir. Anılan şahsın, zevatın, belediyemizle ilgili, şahsımızla ilgili bu tutumlarından dolayı onlarla mücadelemiz, haklı mücadelemiz tabii ki devam edecektir. Dolayısıyla bu anlamda kendileriyle ilgili suç duyurusunda da bulunacağız. Dokunulmazlık zırhına bürünmeleri onları başkalarına hakaret etme, iftira etme hakkını hiçbir şekilde vermez. Yap, onlara yap-, karşı yapılanları hiçbir şekilde içinde olmadığımız halde bizi işaret etmeleri tam anlamıyla bir pişkinliktir. Dolayısıyla gerek partimizden, gerek şahsımızdan, belediyemizden ve kamuoyundan hem kendileri hem partilerin özür dilemesini beklemekteyiz. Bu siyasi etiğe de yakışan husustur. Her ne kadar siyasi eğite, etiğe riayet etme, etmeyeceklerini bilsek bile bunu onlardan beklediğimizi hatırlatmak istiyoruz. Bunu da bu şekilde kamuoyuyla da paylaşmış oluyoruz.